Ben de öncelikle e, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun diyorum. Malumlarınız e, afet müdahale e, planı kapsamında bakanlığımızın iki temel sorumluluğu var. Birisi psikososyal destek hizmetleri, diğeri de ayni yardımlar. E, psikososyal destek ekiplerimiz afet durumunda hemen sıfırıncı dakikadan itibaren sahadalar. Komşu e, illerden de arkadaşlarımızı hızla e, afetin olduğu bölgelere intikal ettirdik ve sahada çalışmalarına başladılar. Yine biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın ifade ettiği gibi ayni yardımlar kapsamında da hızlıca zaten daha öncesinden e, belirlediğimiz lojistik merkezlerimizi harekete geçirerek gerek kendi uhdemizde bulunan, gerek vatandaşlarımızın, kurum ve kuruluşların bağışladığı e, ayni yardımları hemen ilgili bölgelere sevkiyatını yapmaya başladık. E, bu anlamda e, bütün ihtiyaç malzemeleri, sarf malzemelerinin tedariki ve e, vatandaşlarımıza e, ulaştırılması noktasında çok e, sistematik bütün diğer kurum ve kuruluşlarımızla e, AFAD e, Başkanlığı'nda gerekli çalışmaları yapıyoruz. Tekrar geçmiş olsun, tekrar başımız sağ olsun. Kurum ve kuruluşlarımızla eksiksiz bir biçimde görevlerimizi, sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.